Nihayet dergi sunar. Onlar adamdı. Taha Kılınç. Muhammed Mursi'nin 17 Haziran 2019 günü Kahire'de yargılandığı mahkeme salonunda vefatının üzerinden tam bir sene geçti. Orta Doğu ve İslam dünyasının gündeminin yine hareketli ve karmakarışık olduğu, herkesin kendi derdine odaklandığı, Müslümanlar adına zahiri kayıpların kazançlara galebe çaldığı bir sene. Birinci vefat yıl dönümünde Mursi'yi anarken bir yandan da genel ahvale dair muhasebe yapma imkanı doğdu. Bizzat Mursi'nin şahsına ve mensup olduğu Müslüman Kardeşler Teşkilatı'na, kısaca İhvan, yöneltilen bazı eleştiriler, suçlamalar ve hakaretler kendisinin anıldığı platformlarda da yoğunlaştı. Bu yönüyle Mursi'nin vefat yıl dönümü şahsına ve İhvan'a yönelik bakışların net bir şekilde ortaya serildiği bir vesileye de dönüştü. Başlıca dört sınıfta toparlayabileceğimiz bu yorumlar silsilesine yakından bakalım. Birinci grup, her ne şartta olursa olsun Müslümanların siyaset sahasında boy göstermesinden rahatsız olan, hatta bizatihi İslam'ın siyasi iddialarına alerji duyanlardan oluşuyordu. Siyasal İslamcılar diye kurmaya başladıkları cümlelerin sonu galiz hakaret ve iftiralarla bitiyordu. Söylediklerine herhangi bir delil sunmak mecburiyeti de duymuyorlardı. Kusarcasına konuşuyor, geçiyorlardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal medya hesabından Muhammed Mursi için yayımladığı taziye mesajının altına da yerlisiyle yabancısıyla bunlardan bol miktarda birikmişti. İkinci grupta İhvan'ı İngilizler kurdu, Amerikalılar büyüttü, Mursi de İhvan'da hep batıya çalıştı diyenler vardı. Uçuca eklenmiş tutarsız tahminlerle önyargılı yorumlamaların harekete geçirdiği bu kitlenin tutunduğu sözde delillerden biri, Mısır eski Cumhurbaşkanlarından Cemal Abdülnasır'ın İhvan aleyhine yaptığı meşhur bir konuşma. Abdülnasır'ın orada sarf ettiği İhvan liderleri İngilizlerle birlikte hareket ediyordu cümlesine mal bulmuş mağribi gibi sarılan bu kitle bak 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 ünlemleriyle meseleyi köpürtüyordu. Abdülnasır'ın İhvan hakkındaki şehadetinin ne derece hakikat olabileceğine değinmeye bile gerek yok. İlginç olan Orta Doğu'daki gelişmelere İran penceresinden bakan birçok insanın da bu iddiaları sahiplendiğini görmekti. Üçüncü grupta İhvan ve Mursi demokrasiye meylederek dinden çıkmıştı. İman ettikleri tağut başlarını yedi diyen tekfirci tayfa yer alıyordu. Muhammed Mursi'nin Mısır'daki iç gerilimi tasvir ederken kullandığı, Mısır'da Müslümanlarla Hristiyanlar arasında itikat temelli bir kavga yok. Herkes istediği şekilde inanıyor ve ibadetini yapıyor. Bizim anlaşamadığımız ve ayrıştığımız noktalar daha çok teknik şeklindeki ifadeleri çarpıtan bu grup, İslam'la Hristiyanlık nasıl bir olabilir? Akidemiz apayrı. Bu sözleri söyleyen kafir olur kardeşlerim diyerek sosyal medyada birbirlerini gaza getiriyordu.
Dördüncü grupsa Mursi, fena adam değildi ama çok büyük yanlışlar yaptı diyenlerden müteşekkildi. İhvan'ın kısa iktidarı sırasında attığı tecrübesizlikten kaynaklanan bazı adımları kıyasıya eleştiren bu kitle aslında şu yargıyı pekiştiriyordu. Mursi kendisi kaşındı ve devrilmeyi hak etti. Tankların masum sivilleri dümdüz ettiği bir ülkede askere ve orduya hiçbir şey demeden sadece ezilenlerin yanlışlarından söz etmek başka bir anlama da gelemezdi zaten. Bir hadiseyi, bir şahsiyeti, bir siyasi hareketi beğenmeyebilirsiniz. Çeşitli yönlerden eleştirebilirsiniz de. Fakat bu eleştirilerin somut bilgilere dayanması ve çelişkisiz hakikatlerden hareket etmesi şarttır. İhvan ve Mursi'ye yapılan suçlamaların kahir ekseriyetinin bu temel fikir namusundan yoksun olduğu rahatlıkla görülüyor. Bilgisizlik, kör cehalet, önyargı, düşmanlık, taassup, siyasi haset ve daha birçok kusurla zedelenen yorumların da tarih karşısında nefes israfından başka anlamı yok. Kendisini savunmayı yine ona bırakalım. Muhammed Mursi'nin çok paylaşılan o ünlü konuşmasındaki ifadelerini hatırlayalım. Hakkımızı ve meşruiyetimizi korumanın bedeli benim hayatım da olabilir. Benim kendi hayatım. Ben herkesi korumak istiyorum. Çocuklarımızı, bizden sonra yerimizi alacak oğullarımızı ve geleceğin anneleri olan kızlarımızı ki onlar gelecekte çocuklarına şöyle öğretecekler. Ecdadımız adamdı. Onlar adamdı. Zilleti asla kabul etmediler. Bozguncuların düşüncelerine boyun eğmediler. Vatanlarının, meşruiyetlerinin ve dinlerinin en küçük bir parçasını bile kimseye teslim etmediler. Son sözü de yine Mursi söylesin. Memleketinizin aslanlarını öldürmeyin. Sonra düşmanlarınızın köpeklerine yem olursunuz. Nihayet dergi sundu. Taha Kılınç.